Beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye. Adak. Padişahlar Meclisi'nin kandili Sultan Mahmud Gazne'den kalkıp Hintlilerle savaşa gitmişti. Hintlilerin pek kalabalık olan ordularını görünce canı sıkıldı, şaşırdı. O adil sultan bir adakta bulundu, eğer, dedi, bu orduyu yenebilirsem, elde edeceğim bütün ganimetleri yoksullara dağıtayım. Nihayet savaş bitti. Sultan Mahmud galip gelmiş, sayısız ganimetler elde edilmişti. O kara yüzlü düşman bozulup dağılmış, ardına da bir parçasına bile kimsenin değer biçemeyeceği ganimetler bırakmıştı. Sultan, hemen adamlarından birini çağırıp dedi ki, bu ganimetleri yoksullara dağıt. Çünkü savaştan önce Allah'a adakta bulunmuştum. Şimdi bu adağımı yerine getirmem lazım. Tırnak işareti. Herkes itiraz etti. Bunca mal, bunca altın değer bilmez bir avuç yoksula verilir mi? Ya askere ver, memnun olsun, düşmanına kinlenerek savaşa hazırlansın ya da emret hazine ne götürsünler, dediler. Sultan tereddüde düştü, düşünceye daldı. Adağımı yerine getirip yoksullara mı dağıttırayım, yoksa dediklerini mi yapayım, diye şaşırdı kaldı. Tam o sırada Ebul Hüseyin denen zeki bin meczup ordunun içinden geçiyordu. Sultan Mahmud onu uzaktan görünce, hah dedi, şu meczubu yanıma getirteyim, ona sorayım, ne derse onu yapayım. Çünkü o ne asker tanır, ne de sultan. Söylenecek sözü sakınmadan söyler. Tırnak işareti. Ebul Hüseyin'i yanına çağırdı, olayı ona olduğu gibi anlattı. Meczup dedi ki, sultanım şimdi iki şeyden birini yapmak gerek. Eğer bir daha Allah'a işin düşmeyecekse merak etme, bunların dediğini yap, adağını düşünme. Yok, bir zaman gelecek, yine işin ona düşecekse utan, onlara uyma sakın, adağını yerine getir. Madem Allah sana yardım etti, işini düze çıkardı, demek ki kendisine düşeni yaptı. Sana düşen iş nerede peki? Niçin sözünü yerine getirmiyorsun? Sonunda Sultan Mahmud ganimetin hepsini yoksullara dağıttırdı, sonu da adı gibi Mahmud oldu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.